Merhabalar Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Şimdi birlikte Aralık ayında neler yaşayacaksınız, sizi neler bekliyor, kartlar bize ne mesajlar verecek, birlikte buna bakacağız arkadaşlar. Şimdi ben kartlarımı karacağım ve açacağım. Dilerseniz siz bu kısmı atlayabilirsiniz. Hiçbir sorun teşkil etmez. Bakalım Aralık ayında şu an beni izleyen ve bir mesaj bekleyen Başak Burçlarını neler bekliyor? Kartlarım bana ne tür mesajlar vermek ister? Aralık ayı Başak Burcu. 2024 Aralık ayında Başak Burçlarını neler bekliyor, neler yaşayacaklar? Şimdi öncelikle tabii ekstra kartlar seçeceğim ama ilk seçtiğim kartlar odak noktası, bir bakalım neler vermiş bize. Şimdi arkadaşlar Aralık ayında özellikle para üst üste geliyor. Maddi konularda bir hareketlilik var. Eğer ki bir iş arayışındaysanız arkadaşlar Aralık ayında yeni bir işe başlayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Çünkü para üçlüsü ortaklıklar, bir takım kişilerle bir araya gelme, söz alma, söz verme durumu ve para üçlüsü bize zaten çoğunlukla yeni işe girmeyi, mevcut işte yükselmeyi, yeni bir adım, kariyer hayatında yeni adımlar atmayı verir. Kılıç ası hızlı bir gelişme der. Yani keskin kararlar, hızlı gelişmeler yaşanacağını söyler. Eğer ki mevcut bir işteyseniz ve bir takım uğraşlarınız varsa mevcut işinizle alakalı, bu uğraşlarla ilgili olumlu gelişmeler yaşanacaktır. Yükselme, mevcut konumunuzun bir üst seviyesine çıkmanız gibi bir durum yaşayacaksınız. Bir yerden para bekliyorsanız bu para elinize ulaşacak arkadaşlar. Maddi anlamda iyi bir yere doğru ilerleyeceksiniz. Maddiyatınız artacak, güçlenecek. İş, kariyer, para mevzularında yükselme durumu var Aralık ayında. Ayrıca şöyle bir şey de var. Eğer ki bir mal mülk edinme gibi bir isteğiniz varsa Aralık ayında bu konularda da adımlar atabilirsiniz. Yani maddi anlamda iş güç kariyer hayatıyla alakalı Aralık ayı sizin için çok ideal bir ay. Bu ayda eyleme geçebilirsiniz ya da beklentileriniz varsa işte bir yerden dediğim gibi bir para bekleme, İş güç konularında bir haber bekliyorsanız, bir emek harcadım ve sonucunu bekliyorum diyorsanız Aralık ayında olumlu gelişmeler görüyorum. Tabii bu ani gelişme olarak çıkıyor. Yani ani kararlar, ani adımlar, belki bir yerden beklemediğiniz bir haber alma durumu. Ama iş güç, kariyer ve para konusunda kesinlikle olumlu gelişmeler görüyorum Aralık ayında. Bakalım ekstra Aralık ayında Başak Burçları neler yaşayacaklar? Arkadaşlar şimdi kararsız olduğunuz bir takım konular var sizin. Karar veremiyorsunuz. Yani ne yapsam, ne etsem, hangi yola gitsem, seçim yapmak durumunda kalıyorsunuz ama seçim yapamıyorsunuz. Böyle bir kafa karışıklığı yaşadığınız bir süreç yaşıyorsunuz ve kiminiz için Aralık ayında da bu süreç bir müddet devam edecek gibi görünüyor ama aslında şöyle, yani benim burada gördüğüm daha çok duygusal hayatınızda oluyor bu durum. Yani bu seçim, bu kararsızlık, ne yapacağını bilememe durumu. Kiminiz için arkadaşlar Aziz kartı işte evlilik durumlarını da verir. Uzun süreli bir ilişkiniz olabilir ya da evli olabilirsiniz. Bu ilişki konusunda kararsızlığa düştüğünüz, elinizin kolunuzun bağlandığı, bir seçim yapmak zorunda kaldığınız ve artık Aralık ayında bunu gerçekleştirmek için bir yol alacağınızı görüyorum. Aşk hayatında bir kırgınlık, bir üzüntü, beklentilerin bir türlü size ulaşmaması süreci, zaten bu yaşanmış bir şey ve artık Aralık ayında tekrar size bir adım var burada. Fakat şöyle bir şey var. Şimdi zaten geçmişte olumsuzluklar yaşanmış ve siz artık temkinli olacaksınız. Yani ben zaten olumsuz bir süreçten geçtim. Tekrar bana adım atıyor fakat ben yine aynı şeyleri yaşamak istemiyorum. Bir karar almam gerekiyor. Tekrar kabul edersem yine aynı sıkıntıları çekebilirim diyerek daha böyle mantıklı kararlar alacağınızı görüyorum ben. Yani burada biraz böyle duygusallığı geri planda bırakarak daha mantıklı kararlar alarak ilerleme yoluna giriyorsunuz. Hatta burada bir kısmınız mevcuttan uzaklaşacak arkadaşlar. Yani belki size bir teklif gelecek ama siz kabul etmeyeceksiniz ve hayır diyeceksiniz. Ben artık yoluma bakıyorum. Ben artık kendimi düşünmek zorundayım. Ben zaten olumsuz bir süreçten çıktım ve tekrar kabul ederek yine aynı olumsuzluğu yaşamak istemiyorum. Kiminiz için Aralık ayında ayrılık, boşanma, olumsuz bir ilişkiden ya da olumsuz bir topluluktan, bir ortamdan ya da işte bu değer verdiğiniz ya da işte süreciniz arkadaşlıkla olabilir, aile içi olabilir, aşk, ilişki vesaire konuları olabilir. Bir uzaklaşma, bir yol alma, bir gitme, bir artık bırakma durumu var. Yani bir kısmınız için mevcuttan uzaklaşma, ayrılma, yol kat etme görüyorum. Bu yol bazılarınız için tabii ki taşınma, işte evinden, bulunduğu şehirden ayrılma konusu da olabilir. Yani bir yerden gitmek istiyorsanız, bir yerden artık ayrılmayı düşünüyorsanız bir ayrılma söz konusu ama bu sizin kararınız olacak arkadaşlar. Belki geçmişin getirisiyle artık hani burada kararsız kaldığınız bir süreç var ya, yani belki mecbur kalacaksınız ama kendi kararınızla birlikte ben artık gidiyorum diyeceksiniz ve uzaklaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani burada kendinizi düşünerek yapacaksınız bunu. Zaten mantıklı bir insansınız ve daha çok hani bu mantığı konuşturarak eyleme geçeceğinizi görüyorum. Burada Kılıç Prensi hızlı kararlar, ani kararları verir. Belki sosyal olarak birileriyle tartışarak bu geçişi, ayrılık sürecini ya da uzaklaşma durumunu yaşayabilirsiniz. Yani biraz siz bu sözleri savurabilirsiniz. Belki keskin sözler, işte laf, sözlerle birlikte tartışma durumu gibi bir şey yaşanabilir. Ama ani kararlar alacağınızı görüyoruz burada. Net kararlar, net adımlar atacaksınız arkadaşlar. Son kartlarımızı seçelim. Son bilgilerimizi alalım bakalım. Başak Burçları. <clears throat> Arkadaşlar hayatınızda bir takım yalanların açığa çıkması durumu var. Belki de bu yalanlar açığa çıktığında işte belki aldatıldınız, birileri size yalan söyledi, birileri sizi kandırdı, belki birileri kendi menfaati için, kendi çıkarları için, böyle konfor alanını korumak için sizi kullandı. Tabii bu aşk hayatı olabilir, yine söylüyorum, kiminiz için iş hayatındaki bir durum olabilir. Çevrenizde, yani bunu tek bir şeye odaklı söylemiyorum. Yani her Başak Burcu'nun yaşadığı konu ayrı olacağı için bunu kendi hayatınıza göre kurgulamanız lazım. Aşk hayatında yaşayacağınız bir süreçse aşk hayatı, iş hayatıysa iş hayatı, eşiniz, dostunuz, arkadaşınızla yaşayacağınız bir konuysa bu. Şimdi burada temel olarak bir yalana maruz kalma, aldatılma, olduğundan farklı görünen bir kişi, direkt şeytan. Yani size fayda sağlamayacak, aksine kötülük yapacak bir insanın varlığı. Bu açığa çıkacak Aralık ayında arkadaşlar ve bu kişi tamamen sizi kullanıyor. Bunu fark edeceksiniz. Hatta şöyle söyleyeyim, siz zaten çok çabalayan, çok veren birisiniz bu kişi gözünde. Yani tabii burada Kupanın üstüne para da çıktığı için belki ona maddi anlamda destek oldunuz. Belki onun zor anlarında yanındaydınız. Ona her şeyi fazlasıyla sundunuz ve bu kişi bu konfor alanından sizin ona verdiklerinizden vazgeçmek istemiyor. Hatta şurada gördüğüm kararsızlık ve bu kişinin tekrar, hani dedim ya burada bir adım var ama siz bir şeyler yaşamışsınız, kırılmışsınız, üzülmüşsünüz. Aynı şeyleri yaşamamak için belki de burada size uzatılan bu eli kabul etmiyorsunuz. Yani diyorsunuz ki yok ben kırıldım, üzüldüm, hani bir temkinliyim diyorsunuz. Ve belki bu temkinli olma süreci bununla alakalı işte. Yani bir şeylerin açığa çıkması, artık bir şeylerin farkına varılması. Kararsız kaldığınız süreçlerde bu olumsuzun açığa çıkmasıyla birlikte artık bir karar alma ve mantıklı düşünerek artık size bir adımla gelinse de bunu kabul etmeme ve kabul etmemekle birlikte net kararlar alıp artık bir şeyleri bitirme, bırakma ve hayatınızdan belki de birilerini çıkarma durumu söz konusu. Kesinlikle bir yerlerden uzaklaşıyorsunuz, bilginiz olsun. Ve yine ayrıca para, yine para, yine para. Yani Aralık ayında evet bir yerlerden gideceksiniz, belki de bir yerlere gideceksiniz, yeni ortamlara gireceksiniz, yeni kişiler girecek hayatınıza. Bununla birlikte birileri hayatınızdan çıkacak, bir takım ortamlardan, yerlerden uzaklaşacaksınız. Ama en net olarak şu var ki maddi anlamda güçleniyorsunuz, farkındalığınız artıyor. Yani kendinizi kendi başınıza belli bir konuma getiriyorsunuz. Evet, birileri bir şeyler hayatınızdan gidiyor olsa bile siz burada yine yükselen tarafsınız. Tabii bu daha çok duygusal anlamda değil ama hani maddiyat, iş, kariyer olsa dahi mental anlamda kendinizi iyi hissettiğiniz bir sürece gireceksiniz. Ha bir de şöyle bir şey var. Tabii burada bu şeytanın açığa çıkmasıyla birlikte bu şeytandan, yani bu olumsuzdan, negatiften uzaklaşmak da sizi yükseltecek, yüceltecek ve daha iyi bir yere, konuma getirecek bir durum aslında. Yani duygusal anlamda da belki sizi yükseltecektir bu durum. Yani o mutsuzluktan, o negatiften arınmak her anlamda aslında size iyi gelecek. Yani burada uzaklaşma ve bırakma, belki de ayrılma sürecini iyi değerlendirmek gerekiyor. Çünkü yeni başlangıçlara gebedir. Daha huzura ermeye gebedir. İşte olumsuzdan arınmaya gebedir. Yani bu iyi bir şey arkadaşlar. Başak Burçları, umarım açılım size fayda sağlamıştır. Alma verme dengesini sağlamayı unutmayalım. Yorumlarda buluşalım isterim sizinle. Video hakkındaki bilgilerinizi demişim, pardon. Video hakkındaki düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz benimle. Bu arada gecenin bir vakti çekim yapıyorum. Umarım sesimi biraz böyle kısmaya çalışıyorum. Rahatsız olmamışsınızdır.
Bir sonraki açılımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.